Arkadaşlar burası Kızılot deniz sahili. Oradan bir manzara sizlere aktarmak istiyorum. Böyle denizi göstermek istiyorum. Bu tarafta güneş var. Güneş müthiş bir vuruyor. Buradaki bir herhalde tesis varmış. Bu tesis şu anda işlevsiz, boşaltılmış bir tesis. İleride oteller var tabii, görüyorsunuz. Deniz bu mevsimde çok güzel oluyor. Rengi, dalgası, başka bir hava veriyor sanki insana. Güneşin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel vurmuş denizle birlikte. Evet, şimdi dönelim yavaş yavaş. Burası biraz daha bakir bir durum. Yani oteller var ama doğa, deniz sahili biraz daha bakir gözüküyor. Burası ana yol. Şöyle. Burası zaten bu nedenden dolayı burayı çekiyorum. Karşıda oteller var. Küçük villa evler var. Böyle. Buradan böyle size göstermek istediğim yerler. Şu çiçeği hepiniz tanırsınız galiba. Demir çiçeği diyoruz biz buna ama başkaları farklı bir çiçek de diyebiliyorlar. Çok güzel çiçeği olur bunun, pembe, kırmızı demir çiçeğinin. Buralarda da çok vardı ama azalmış şimdi. Şu şeylerin arasında kumlar var arkadaşlar. Şu şey var ya, ağaçlar. Ağaçların arasında size göstermek istiyorum ben onları. Şöyle gideyim biraz. Bakın. Şu gördüğünüz, biraz yakınlaştırayım.